Osmanlı Devleti'nin ateş çemberinden geçtiği bir dönemde tahta çıkan Vahdettin, kendisini padişahlık için yeterince hazırlamamıştı. Gençlik yılları saray hayatının kapalı kapıları arkasında geçmiş, iktidarla uyumlu, siyasetten uzak bir hayat sürmüştü. Bunda, Sultan Abdülhamit'in hanedanı kontrol altında tutan, baskıcı yönetiminin yanında, Vahdettin'in padişah olma ihtimalinin uzaklığının da rol oynadığı muhakkaktır. Zira ağabeyi Mehmet Reşat tahta geçtiğinde 50'li yaşlarında olan Vahdettin, Yusuf İzzettin Efendi'nin arkasından ikinci veliaht konumundaydı. Yusuf İzzettin Efendi'nin intiharıyla birlikte, birinci veliaht olduğu zaman kendisinin bu makam için hazırlanmadığını söyleyip, Şeyhülislam Kazım Efendi'den dua istemesi, kendisindeki yetersizliğin farkında olduğunu gösteriyordu. Tahta geçtiğinde devlet yönetmekten uzak olduğunu ispat eden icraatlar yapmaya başlayan Vahdettin, açlık, sefalet ve hastalık nedeniyle çocuk ölüm oranlarının artmasına çare olarak, her yılın 1 Mayıs'ını Anadolu'da düğün günü ilan etti. Buradaki amaç evlenecek çiftlere çeşitli kolaylıklar sağlayarak, gençleri evlenmeye teşvik etmek, böylece daha fazla çocuk dünyaya gelmesini sağlamaktı. Bu örnek Vahdettin'in Anadolu'nun sorunlarına ne kadar yabancı olduğunu gösteriyordu. Dış politikada da aynı başarısızlığı gösteren Vahdettin'e göre, devletin Birinci Dünya Savaşı'na girmesi ve mağlup ayrılmasının bütün sorumluluğu İttihatçıların üzerindeydi. Kurtuluş yolu ise, Avrupa'ya karşı Osmanlı artık uslu duruyor mesajını verip, İtilaf devletlerinin Osmanlı Devleti'nin geleceği hakkında alacakları kararı olabildiğince yumuşatabilmekten geçiyordu. Bir başka ifadeyle Vahdettin, kurtuluşu emperyalizmin merhametine sığınmakta bulmuştu. Vahdettin'e göre Türk milli mücadelesi, 3-5 çapulcunun başlattığı bir isyan hareketiydi. Asla başarılı olamayacak bu hareket, hiçbir yarar sağlamayacağı gibi İtilaf devletlerini kızdıracak ve İstanbul'u tamamen Osmanlı'dan almalarına neden olacaktı. Vahdettin'in hiç değişmeyen bu düşüncesi, onu milli mücadeleyi durdurmak için bütün yolları denemeye sevk etti. Yayınladığı Hattı Hümayun'da, Damat Ferit'e milliyetçileri durdurmasını emretti ve Mustafa Kemal ile arkadaşlarının idam kararını onayladı. Dahası var. Vahdettin'in, milli mücadelenin gizli evraklarını bir adamına çaldırıp İngilizlere servis etmesi, onun milli mücadeleyi durdurmak adına her yolu mübah saydığını gösteriyordu. Türk tarihi, eşi benzeri görülmemiş bir süreçten geçiyor, işgallere ses çıkartmayan padişahın, düşmanı yurttan kovmaya çalışan vatan evlatlarıyla mücadele ettiğine şahit oluyordu. Öteden beri karşı olduğu milliyetçi hareketin Yunan ordusunu bozguna uğratması, Vahdettin için sonun başlangıcı oldu. Kendisi gibi milli mücadele karşıtlığıyla bilinen Ali Kemal'in linç edilmesiyle birlikte, can güvenliği kalmadığını düşünerek vatanı terk etme kararı aldı. Vahdettin, 17 Kasım 1922 sabahı, sessizce yurdu terk ederek İngilizlere sığındı. Yurt dışında kaldığı süre boyunca milli mücadele aleyhtarlığına devam etti. Yurda geri dönmek ve idareyi ele almak için çeşitli faaliyetlerde bulundu. Resmi tarihe göre Vahdettin meselesi, buraya kadar yazdıklarımızdan ibarettir. Yerli ve yabancı arşiv belgeleri, dönemin gazeteleri ve diğer kaynaklar, yukarıda yazılanların doğru olduğunu şüpheye yer vermeyecek derecede ispat etmektedir.
Alternatif tarihe göre ise, Vahdettin milli mücadeleyi başlatmış ve gizliden destek vermiş, sonrasında vatanından sürgün edilmiş, mazlum bir padişahtır. Alternatif tarih yazarlarının bu sonuca peşinen vardıkları ve kitaplarını bu sonucun doğruluğunu ispat etmek üzere yazdıkları görülmektedir. Bu yazarların amacı, Vahdettin meselesinin bilimsel araştırmasını yaparak gerçeği ortaya çıkartmak değil, Vahdettin'in hain olmadığını, vatansever olduğunu, hatta milli mücadeleyi başlattığını ispat etmektir. İddialarına kanıt olarak kullanacak en küçük bir belge dahi bulamayan alternatif tarih yazarları, adı üstünde alternatif yöntemlerle kendi tezlerini ispat etmeye çalışmışlardır. Böylesi disiplinsiz çalışmaların sonucunda, birazcık tarih eğitimi almış insanların bile kolaylıkla fark edebileceği hatalarla dolu, taraflı, bilimsellikten uzak kitaplar ortaya çıkmıştır. Alternatif tarihin yarattığı vatansever Vahdettin figürü, tamamen hayal ve düzmeceden ibarettir. Tarihçi kökenli olmamak ortak paydasında birleşen, tarihi verileri okuma ve yorumlamadaki zayıflıklarıyla dikkat çeken alternatif tarih yazarlarının, kendi tezlerini ispat edebilmek uğruna nasıl yanlış bilgi verdikleri, esas kaynakta geçen bilgilerle kıyaslandığında apaçık ortaya çıkmaktadır. Vahdettin hain mi hain değil mi meselesine gelince, bu sorunun cevabı ise, sizin hıyanet kelimesinden ne anladığınızla ilişkilidir. Başında bulunduğu devleti yönetme yetkisini 15 yıllığına İngiltere'ye bırakmak, bunun için detaylı bir rapor hazırlayarak İngiltere'ye resmi teklif sunmak, size göre vatana ihanet midir değil midir? Şartları ne kadar ağır olursa olsun Mondros'u imzalamak gerektiğini savunmak, böylelikle hem Osmanlı Devleti'nin tarihten silinmesine, hem Anadolu'nun işgal edilmesine sebep olmak, size göre vatana ihanet midir değil midir? İngilizlerin isteği doğrultusunda, başta Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey olmak üzere, Ermeni tehcirinde adı geçen vatansever Türk bürokratları hakkında, düzmece mahkemeler tarafından alınan idam kararlarını onaylamak, size göre vatana ihanet midir değil midir? Milli mücadelenin gizli evraklarını bir adamına çaldırıp İngilizlere servis etmek, size göre vatana ihanet midir değil midir? Devleti işgal eden düşmana karşı savaşmamak, onların merhametine sığınmak size göre vatana ihanet midir değil midir? Başta Mustafa Kemal olmak üzere, işgalci düşmana karşı direniş başlatan milliyetçi liderlerin idam fermanını onaylamak, size göre vatana ihanet midir değil midir? Hattı Hümayun yayınlayarak hükümete, düşmanı yurttan kovmak için çabalayan Kuvayi Milliye'nin, yani Mustafa Kemal ve arkadaşlarının durdurulmasını emretmek, size göre vatana ihanet midir değil midir? Sakarya Savaşı'nın en ateşli günlerinde, Türk milletinin ölüm kalım mücadelesi verdiği bir zamanda, 5. karısıyla evlenip düğün yapmak, size göre vatana ihanet midir değil midir? Her ne sebeple olursa olsun İngilizlere sığınarak yurdu terk etmek, İslam coğrafyasını hakimiyeti altında sömüren ve her fırsatta İslam düşmanlığı yapan İngiltere'nin elinde oyuncak olmak, size göre vatana ihanet midir değil midir? Yurt dışında kaldığı süre içinde, geri dönmenin ve iktidarı ele almanın yollarını aramak, bunun için Mustafa Kemal'e suikast düşünen Mussolini ile işbirliği içine girmek, size göre vatana ihanet midir değil midir? Bütün bunların yalnızca gafletten ibaret olduğunu düşünmek, fazlaca iyimser bir yaklaşım olacaktır. Çünkü Osmanlı Devleti'nin başındaki bir padişahın gaflete düşmeye hakkı yoktur.
Vahdettin giydiği tacın, oturduğu tahtın, gerektirdiği sorumluluğu yerine getirememiştir. Baştan beri savunduğu İngiliz yanlısı politika, ona telafisi mümkün olmayan hatalar yaptırmış, tarihin onu hain olarak anmasına sebebiyet vermiştir. Sizlerin bu konu hakkında düşünceleri nelerdir? Yorumlarda buluşalım. Merak ettiğiniz konulara kulak vermek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı hatırlatıp, sağlıklı günler dilerim.